Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz dört haneli numaralara mesaj gitmeme sorununu çözme. Şimdi diyelim ki dört haneli bir numaraya mesaj gönderiyoruz. Ben doksan üç otuz üçe göndereceğim. Gönderirken ilk gönderdiğimizde önümüze bir tane uyarı çıkıyor. Bak şöyle gönder dediğimiz zaman zaten gidiyor. Bu uyarı tekrardan çıkıyor. Burada seçimi hatırla dediğimiz zaman, buna asla izin verme dediğimiz zaman, şöyle asla izin verme diyorum. Bu mesaj gitmeyecektir. Ondan sonra göndereceğimiz bütün mesajlarda şöyle uyarılar verecektir. Biz bunun çözümünü nasıl yapacağız? Onu göstereceğim size. Öncelikle ayarlara giriyoruz. Şuraya S M S yazıyoruz. Mesaj yazmıyoruz. S M S. Premium S M S erişimi diyoruz. Bunu her zaman izin ver yapıyoruz. Ondan sonra mesajlarımızı gönderebiliriz. Hemen deniyorum. Gördüğünüz gibi mesaj gitti. Cevap da geldi. Bu kadar basit. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kapatalım.